Ya bunu söylemek için, bak bunu söylemek için bir insanın, yine söylüyorum, ya vatan haini ya geri zekalı olması lazım. Merhaba ajanlar. Türkiye siyasetinde hakikaten çok usta, çok mükemmel, çok deha insanların yine iş başında olduğunu görüyoruz. Yani Atatürkçülükten, Müslümanlıktan, birçok farklı unsurdan dem vurarak yaptıkları tek şey ülkeyi bölmek. Yaptıkları tek şey ellerini kanın içine sokmak. Yani nasıl anlatılır, nasıl söylenir böyle e, insan kalarak bilmiyorum da onlar gibi e, insanlıktan çıkmak istemiyorum. Ya dostlar yani e, insanlar depremde daha yeni öldü. Soğukta tir tir titreyerek o e, enkazların altında öldüler ama bakıyorsun kendine Müslüman diyen, kendine Atatürkçü diyen, kendine solcu diyen, kendine aydın diyen bir grup zevat çıkmış eleştiri yapıyor. Dostlar ister Hazreti Peygamber kısmıyla alın, ister Atatürk kısmıyla alın, ister modern kısmıyla alın, ister sol kısmıyla alın, ister sağ kısmıyla alın. Ya neresinden bakarsan bak, neresinden bakarsan bak, şerefli, namuslu, onurlu bir insanın yapacağı belli. Eski seçimlerden bir tanesinde, hiç unutmuyorum bunu yani böyle. Birçok kere de söylemişimdir. İşte bu Perinçeklerin aydınlık e, televizyonu ve gazetesine bakmıştım. Ondan sonra oransal olarak söylüyorum, on tane diyelim. on tane haber var manşette. sekiz tanesi C H P ve Kılıçdaroğlu'nu yerden yere vurmak üzerine kurulu. Ama nasıl eleştiriyor? Yani akıllara ziyan. Atatürkçülükten, haktan, hukuktan, böyle akıl almaz şeylerden. Hem de seçim zamanı. Bir tane hatırlayamadığım hikayeden bir haber. Bir tane de Erdoğan haberi. Bilmem nerede konuşma yapmış, o haberi vermişler. Şimdi dostlar uyanmak lazım. Hakikaten uyanmak lazım. Dün de bakıyorum. Yani kitaplarını okuduğum, sevdiğim e, Ümit Özdağ çıkmış bir açıklama yapıyor. İşte Bursaspor, Amedspor maçı ile ilgili. Ya varsayalım ki bak varsayalım ki Amedspor taraftarları yerden göğe kadar haksız. Haksız. Bu hiç şüphe götürmesin. Haksız olsun. Devlet adamı olan birisi, akademik kariyeri olan birisi. Şöyle mi der ya? Efendim onlar da orada bunu yapmıştı. Ya sen topyekün bir kulübü, bütün onların taraftarlarını hangi akla hizmet neye sığdırıyorsun? Ve bu maçlarla ilgili şunu da bilmemiz lazım.
Tamamı aylar öncesinden kurgulanmıştır. Tamamı aylar öncesinden planlanmıştır. Ve insanlar işte bu tip saldırılarla birbirine düşürerek oy kazanmaya çalışıyorlar. Çünkü karşı taraf ne kadar bölünürse AK Parti o kadar çok seçimi kazanma ihtimali olacaktır. Bunun evet psikolojik kısımları da vardır. O yüzden benim bütün milletimden, Türkiye'de yaşayan bütün vatandaşlarımdan ricam, e, yani milletse millet, Allah'sa Allah, kitapsa kitap aşkına e, bu oyunlara gelmeyin ya, yeter. Bak burada insanlar İkinci Dünya Savaşı'na çıkmış. Nasıl bir kültür, nasıl bir medeniyet kurmuşlar. Biz hala işte sözde Allah, sözde kitap, sözde din, sözde iman, sözde Türk, sözde Kürt, sözde Alevi, sözde Sünni neyse savunucularının e, oyunlarına gelerek birbirimize düşman oluyoruz. Ya depremde hangimiz şunu söyledik ya? Ya bu adam Alevidir veya bu adam Sünnidir veya Kürttür, Türktür deyip yardım yapmayalım dedik. İnsanların evladın hangi birisi bunu yaptı? O zaman biz bunu seçim zamanı niye yapmıyoruz? Ya ülkenin geleceği, geleceği bir daha böyle bir olayın olmaması için yapılması gereken bu. Ya düşünün, düne kadar seçim düşmanı, demokrasi düşmanı olan Cübbeli bile kalkmış e, cemaate dua ettirip Cumhur'un kazanması için oy toplamaya çalışıyor. O yüzden sözüm şu. Bizim yapacağımız şey, vatanı mı kurtarmak istiyoruz, milleti mi kurtarmak istiyoruz, Türklüğü mü, Kürtlüğü mü, Aleviliği mi, Sunniliği mi, her neyi kurtarmaya çalışıyorsak veya hangi büyük önderi kurtarmaya çalışıyorsak veya hangi büyük önderin yoluna gitmeye çalışıyorsak, işte o yolun ilk adımı şu arkadaşlar. Bütün bu saçma ve birileri tarafından organize edilen bölücü unsurlara karşı bizim yapmamız gereken birleşip bu seçimde Millet İttifakı'na bu seçimi kazandırmaktır ve sonra da millet olarak o ittifakı yönetmektir. Ve kalkıp Atatürkçülük vurgusuyla diyor ki efendim ee, işte altılı masa şu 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 yanlışları yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sözde Atatürk vurgusu yapıyor. Ya kardeşim, senin karşında, senin mantığına gidersek diyelim ki Atatürkçü olmayan birisi var. Diyelim ki işte Muharrem İnce'nin de dediği gibi, şimdi Muharrem İnce de şey diyor ya, efendim diyor mayınlı konulara girmiyorlar diyor. Mayınlı konulara girseler diyor altılı masa dağılır. Ya bu kadar akıl yoksunu bir laf olabilir mi ya? Ya bu kadar akıl yoksunu bir laf olabilir mi? Yani bırak siyaseti. Yani kardeşim biz bölünelim mi yani? Farklılıklarımızı bölünme unsuru mu yapalım? Sen neyin saçmalığını yapıyorsun burada? Neyin kafasındasın? Ama burada yani mesele belli. İşte bu e, Perinçek önce bir görev yapar. İşte muhalefeti eleştirmek için. Sanki iktidarda oymuş gibi. Ondan sonra bakarsın işte Muharrem İnce işte bir görev yapar AK Parti için. E, Deniz Baykal en kuruluşunda bir görev yapar. Cumhurbaşkanlığı için vatanı satar. Ondan sonra E, kızı yapar. Şimdi Ümit Özdağ böyle açıklamalar yapar. Arkadaşlar şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Güzel. Şimdi biz teferruatlara boğulalım. Biz teferruatlara boğulalım. Sanki bunlar bir ölüm kalım meselesiymiş gibi. Teferruatlara boğulalım. Sözde en çok Atatürk sevicisi olarak veya en çok Hazreti Peygamber veya din veya laiklik sevicisi olarak açıklamalar yapalım. Ee, böylece başarıda bulunalım. Ben şunu söylüyorum. Şerefi namusu olan birisi, haysiyeti olan birisi, zekası olan birisi, eğer aptal değillerse zekası olan birisi, sadece şu deprem yüzünden bile, şu deprem yüzünden bile birleşir, şu iktidarı devirir. Ya beni eleştiriyorsun. Bak ben de söylüyorum, ben de C H P'yi eleştiriyorum. C H P'li değilim, istifa ettim. Yerden göğe kadar eleştireceğim birçok konu var. Bundan sonrası da gerçekten işte Avrupa düzeyde, gerçekten Atatürkçülük anlamında, gerçekten Müslümanlık anlamında, gerçekten demokrasi anlamında bir şeyler yapabilecekler mi? Kesinlikle hayır. Ama şu bir gerçek. Şu bir gerçek. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bir. Ve kesinlikle o demin bahsettiğim yola gitmek için bu bir merdivendir ya. Bu bir aşamadır. Bunu görmek lazım. Ya bizim karşımızda şimdi devleti yok etmiş birisi var ya. Devleti yok etmiş adam. Yani devlet diye bir şey yok ortada. Yani polisiyle, savcısıyla, sayıştayıyla, danıştayıyla, hukuk sistemiyle, yani sağlık sistemiyle neresinden tutarsan tut. Ya yerle yeksan etmiş adam, boşaltmış içini. Kendi yalakalarını adam içine dizmiş. Devlet diye bir şey yok ya. Devlet mi var? Ya hakim mi var şu anda? Savcı mı var mesela? Diplomasız adama hesap sorabilecek. Ya bir devlet yok ortada, bir çete var. Kalkmışsın işte efendim şu şöyle bir söz söyledi. O yüzden ben bununla masaya oturmam. Bu böyle bir ses söyledi. O masa kötü bir masa. Veya Millet İttifakı kötü. Ya geçin bunları ya. Siz Perinçek'in yaptığı gibi yani altmışlardan beri yaptığınız belli. Sadece şunu yapıyorsunuz. Yalakası olduğunuz kesime sanki onun karşıtıymış gibi gözükerek muhalefeti yıpratıyorsunuz. O yüzden bakın ben hiçbir çıkarım yok Türkiye'den şu anda. Ben yurt dışındayım. İltica ettim. Yani burada e, Alman devletin sunduğu imkanlarla yaşıyorum. Ama ben yani Türkiye'deyken de geçmişine bakabilirsiniz. Görürsünüz. Ya işte vatan için, millet için, halk için bir şeyler yapmaya çalıştık. E gördük ki bizim boyumuzu aşıyormuş. Ve sonuç itibariyle duygu sömürüsüne girmeyelim. İltica etmek zorunda kaldık. Şimdi hakikaten üzülüyorum. Yani e, bu kadar e, akıl dışı oyunlara kanmayalım. Ya adam diyor ki ya kendi seçmeni diyor, çalıyor diyor. Tamam mı? Herkes çalıyor diyor. Kardeşim siz çalıyorsunuz, siz hırsızsınız ya. Ve gideceğiniz yer cehennemdir. Ve şunu söylüyorum. Artık bu insanların sizi kandırmasına izin vermeyin. Bakın Tayyip de, Bahçeli de, Perinçek de, İnce de, e, Hepsi tamamı bizim arkamızdan gidiyor. Diyor ki ya nasıl kandırdık bu aptalları diyor. Halkı nasıl kandırdık, milleti nasıl kandırdık diyor. O yüzden bunların artık vatan, millet, din, iman laflarına kanmayalım. Ya bu milletin anasını bilmem ne yapacağım diyenler bunlarla hala aynı safta ya. Artık el insaf, el insaf yani. Bak Atatürkçülük mü görmek istiyorsunuz? <laughs> Ben size net söyleyeyim. Çok net. Şu deprem sürecinde her yerde de bunu söylüyorum. Ee, eleştirdiğim noktalar olmasına rağmen haklıya hakkını vereceksin kardeşim. Ve neyin savaşı içerisinde olduğunu bileceksin. Oğuzhan Uğur'dur. Ve en önemlisi Haluk Levent'tir. Adam tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yaptığı gibi boş muhabbetlerin peşinden gitmedi. Siyaset yapmadı. İçine çekilmeye çalışılmasına rağmen Nedim Şenerler gibi sözde yazarlar tarafından e, asla bunlara kanmadı. Ve ne yaptı kardeşim? Görevini yaptı. Orada insanları kurtarmak için elinden geleni yaptı. Şimdi bizim de yapmamız gereken, bu vatana, bu milleti kurtarmak istiyorsak yapacağımız şey, beğenmesek de, eksikleri olsa da kardeşim şu anda kurtuluşun tek reçetesi olan Millet İttifakı'na, altılı masaya oy vermektir. Ondan sonra da şunu bileceğiz ya, şunu bileceğiz, şunu göreceğiz, şunu anlayacağız. En ufak bir yanlış mı yaptılar? Her türlü eylemi, baskıyı yapacağız. Onların burnundan getireceğiz. Diyeceğiz ki bu öyle değil, böyle olması lazım. Ve şunu artık kafamıza koymak lazım. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü, ne olursa olsun, hangi görüş olursa olsun. Ya bırakacağız, adam görüşünü anlatsın, anlatsın. Anlatsın ya. Anlatsın, içini döksün, derdini anlatsın. Konuşacağız ve okuya okuya bir şeyleri başaracağız. Yoksa yani işte böyle bizi maymuna bak oyunlarıyla aldatırlar. Adam diyor ki işte altılı masadaki efendim adam demiş ki yirmi bir anayasasına biz geçmek istiyoruz, yirmi dört değil. İşte bu yüzden biz onlara oy vermeyiz. <laughs> Ya ortada devlet yok, devlet. Devlet yok ortada, devlet. Adamlar devleti hiç etmiş. Sen kalkıyorsun burada e, altılı masadaki birinin bir sözünü eleştiriyorsun. Kardeş, altılı masa iktidar olsun. Ondan sonra eleştir. Ondan sonra seçimin ilk gününden itibaren böyle bir şeyin yapılmasına izin vermemek için elinden geleni yap. Ya sen fiili bir durum var ortada. Adam zaten ne yasa bırakmış, ne kitap bırakmış, ne devlet bırakmış, ne millet bırakmış. Sen bunu bırakıyorsun, fiili durumu bırakıyorsun, fiili durumu eleştirmeyi bırakıyorsun. Buna karşı bir şey yapmayı bırakıyorsun. Güçler birliği yapmaktan kaçınıyorsun ve sözde Atatürkçülük adı altında kalkıyorsun. Bu insanları eleştiriyorsun. Ya artık yeter. Düşün, şu milletin yakasından bir düşün. Yok efendim yedi tane başkan yardımcısı olacakmış. Bir de başkanla beraber bunlar nasıl ortak karar alırmış. Ya bunu söylemek için, bak bunu söylemek için bir insanın, yine söylüyorum, ya vatan haini ya geri zekalı olması lazım. Zaten bir tek insan kafasına göre yönettiği için biz bu haldeyiz ya. Ya adam ekonomiyi <laughs> Artık yani sinirimden gülüyorum. Ya adam <laughs> yani uluslararası ekonomi kanunlarını alt üst etti. Sonuç ortada ya. Ya bir Allah'ın kulu demedi ki ya sen bunu nasıl böyle yapıyorsun? Ve AK Parti'nin geçmişine bak. Bu konuda eleştiri yapan insanlar var olduğu sürece parti içerisinde ne oldu? Partiden bu tip saçma kararların çıkması engellendi. Şimdi kalkmışlar efendim işte AK Parti'nin içindeydi Babacan ve Davutoğlu, şuydu buydu vesaire. Kardeşim bak, bu insanlardan en çok çekenlerden bir tanesi benim. Tamam. Bu insanlar bu partinin içindeydi. Yanlış yaptılar, tamam. Yine söylüyorum. Ben C H P'nin içindeydim. C H P'nin içindekiler çok mu doğruydu? Diğerleri çok mu doğruydu? Herkes belli hatalar yapabilir bu e, parti içerisinde. Tamam. Ama mesele, yine söylüyorum, mesele millet. Mesele milletin gücü. Ve ben bu noktada C H P güzellemesi yapmıyorum. Katılmasa güzellemesi yapmıyorum. Ben diyorum ki bu ölümden, bu savaştan kurtulmanın ilk adımı Millet İttifakı'dır. Bundan sonra bu adamların doğru iş yapması için ve içimizden daha doğru insanların, daha şerefli insanların bir yerlere gelmesi için yapılacak olan halkın hakikaten kitlesel olarak mücadele etmesidir. Bunu söylüyorum. Ha, bunu ne kadar birileri anlar, anlamak ister. Onu da onların zeka seviyesine bırakıyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Şimdi AK Parti'nin her zaman yaptığı gibi, yıllar öncesinde söylemiştim ama kimsenin bir bu noktada söz dinlediği yok ne yazık ki. Arkadaşlar, AK Parti büyük yalanlar atar. Ve sosyal medyayı ve videoları çok iyi kullanır. Duygu sömürüsünü çok iyi yapar. Bizim de yapmamız gereken çok profesyonel bir şekilde bu yirmi yıllık süreçte vatandaşın çektiği eziyetleri, sıkıntıları videolaştırıp e, sosyal medyada, bütün basın yayında bunları kullanmak ve bunun üzerinden gitmek. Ve adamlar her gün dini toplantılar, alo, parti toplantıları vesaireler yapıyor. Bunlara karşı da bizim de çok ciddi anlamda bütün örgütlerin, parti çalışanlarının her gün her yerde bir toplantılar yapması, insanları aydınlatması gerekiyor. Ve meselenin Erdoğan meselesi olmadığını, millet meselesi olduğunu ve bu bakış açısıyla olayları değerlendirmek gerektiğini de özellikle vurguluyorum. Yani inşallah, inşallah bir şeylerden ders çıkartırız. Yoksa yani hakikaten yazık. Hakikaten yazık. Ve şunu söylüyorum. Tarihle ilgili, dinle ilgili, imanla ilgili, işte milletle ilgili, ulu insanlarla ilgili duygu sömürülerine kanmayın. Yapacağımız şey belli. Kurtuluş için çok önemli bir fırsat şu anda karşımızda. Elbette kazansak bile onların seve seve bu iktidarı terk etmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ama bunun için çok kitlesel, çok büyük bir oy farkıyla bu seçimi almamız lazım ki bir şeyler olsun. Ve yine bu işte parmak boyası gibi unsurların getirilmesi için büyük bir baskı yapılması lazım.
Yani çünkü adam her seferinde çalıyor, çırpıyor, gözümüzün içine baka baka her türlü hukuksuzluğu yapıyor. Ama biz ses çıkartmıyoruz. Ve adam bu şekilde bu yerlere geldi. Artık ses çıkartmak lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, destek amaçlı lütfen beğenip paylaşmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın canlar. Yeniden görüşene değin.